Merhabalar, yaklaşık 4 aydır, yok çok hızlı bir başlangıç oldu, daha yavaş başlamam lazım. Ama yavaş da olmaz ki. Şöyle daha sakin. Merhabalar, yaklaşık 4 aydır video koymamıştım ve yeniden buradayım. Peki bu 4 ayda neler yapılabilirdi? İnsan kendi hayatına birçok şey katabilirdi. Ölebilirdi, doğabilirdi, ilişki kurabilirdi. Aynı zamanda sevdikleriniz ölebilirdi. Sevdikleriniz de sizi öldürebilirdi tabii. 4 ay içerisinde çocuk yapabilirdiniz. Yani şöyle, çocuğu 5 dakikada yapardınız. 4 ayda çocuk biraz büyürdü. Heykel değil sonuçta bu ama heykel yapabilirsiniz 4 ay içerisinde mesela. Hiç heykel bilmiyorsanız da birazcık öğrenebilirdiniz bu 4 ay içerisinde. Ben ne yaptım? Ben devletteki görevimden istifa ettim. İstanbul'a geldim. Kendi yanımda kavruluyorum şu anda. Kitap okuyup video çekmekle meşgulüm. Görüldüğü üzere video çekmekle çok meşgul olmadığımı da 4 ay sonra koyduğum videodan anlayabiliyoruz. Sorunuz yoksa kitaba geçiyorum. Evet, sorunuzun olmadığını görüyorum. Kitabı bulmam lazım. Yani kitap burada. Bugün Doppler'den bahsedeceğim. Şimdi bu kitabın bir kişisel bir de kişisel olmayan öyküsü var bende. Şimdi ben bu kitabı ilk okuyuşum 14 Şubat 2019. 14 Şubat'ta başlamışım kitaba. Güzel tarih. İlk okuyuşum 14 Şubat 2019. Sonra kanala koymak için yeniden okuyayım dedim kitabı ve 4 Şubat'ta okumuşum yeniden kitabı 2022 yılında. Yani Şubat aylarında bir şey var bu kitapla ilgili olarak. Evet, 4 Şubat'ta bu kitabı okudum. Kısa bir kitap olduğu için de zaten muhtemelen aynı gün bitti. Haziran'ın sonunda kanala koyuyorum. O zamandan beri benimle geziyor, sağa sola sürtüyor. Bu ikinci video kaydım. Bazı nedenlerden ötürü de ilk video kaydını kullanmadım. Dolayısıyla evet. Kitapla ilgili benim kişisel tarihimle bağlantısı olmayan bir öykü de şöyle. Bu kitap 3 kitaplık bir serinin ilk kitabı. Kitap kelimesini bir cümle içerisinde bu kadar çok kullanan başka kimseyi bulamazsınız büyük ihtimalle. Kitabın Türkçe ilk birinci kitabı çevriliyor. Sonra üçüncü kitabı çevriliyor. İkinci kitabı da yakın zamanda çevriliyor. Neden böyle bilmiyorum. İnterneti kurcalamadım çok. Ben birinci kitabı okuduktan sonra devamı çıkmış deyip üçüncü kitabını okudum. Onun 3 olduğunu bilmiyordum. Arada böyle bir şeyleri hatırlamıyorum okurken. Bazı olaylar olmuş falan hani böyle. Sonra dedim ki herhalde böyle olmuş, ben hatırlamıyorum diye. Sonra arkadaş dedi ki bak bu kitap bunun ikincisidir. Üçüncüden sonra çıkmıştır. Çok komiktir. Keh keh keh. Sonra da dedim ki suç bende değilmiş. Edebiyat dünyasındaymış. Öyleyse kitaptan çok kısaca bahsedeceğim. Sonra da kısaca kendi düşüncelerimden bahsedeceğim. Başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi kitaplığım var artık. Artık değil yani, eski kitaplığıma yığmaya başladım kitapları. Ki o üst üste yığılan kitapların o yıkıklığını veremiyor yani. Ama ne yapalım, artık kütüphaneyle idare edeceğiz. Bunu nereye koysak şimdi?
Herhalde oldu. Şimdi kitap neyi anlatıyor? Doppler isminde Norveçli bir adamın hikayesini anlatıyor. Adı Doppler. No shit. Doppler babasını kaybettikten sonra bir bisiklet turuna çıkıyor. İşte kasabada her zamanki çıktığı gibi düşüp başını vuruyor bir yerlere. Ve sonrasında da yaşadığı bu hayatın ne kadar anlamsız, ne kadar boş olduğunu fark ediyor ve her şeyi bırakıp ormanda yaşamaya karar veriyor. Şimdi bu özünde böyle bir sahip olduğumuz bir fantazi gibi aslında hepimizin her şeyi geride bırakıp gitmek sonuçta bütün dertleri de geride bırakmak anlamına geliyor. Doppler'in öyküsünü sıra dışı yapan bence şöyle bir şey var. Kendisi orta sınıf bir baba, ailesi var. Göreceli olarak işte başarılı, buna daha sonradan değineceğim. Başarılı bir hayatı var, çocuğu var, eşi var, kurulu bir düzeni ve hayatı var. Ve bu hayatı bırakıp gidiyor. Hani böyle çevrenizde ya baba her şeyi bırakıp gidelim, ormanda yaşayalım diyen tipler vardı. Böyle ipe sapa gelmez, bir baltaya sap olamamış tipler. Onlar gibi değil. Yani kaybedecek, bırakacak çok fazla şey var. Bunlardan en önemlisi de sosyal itibarı. Sonuçta bu inşası en zor olan şeylerden birisi. Bunları bırakıp gidiyor Doppler. Ormanda yaşamaya başlıyor, parayı reddediyor. Takas üzerine kurulu bir alışveriş sistemi de kendince geliştiriyor. Geyik avlıyor, çadır kuruyor ve böyle bir hayatı yaşamaya başlıyor. Neden sorusunu sorarsak da bu sorunun cevabını yavaş yavaş kitap içerisinde veriyor Doppler aslında. Hepimizin o sahip olduğu böyle bir medeniyete dair bir huzursuzluğa karşı verdiği bir yanıt aslında ve o başarı talebine karşı verdiği bir yanıt bir anlamda. Doppler bu süre içerisinde babasıyla ilgili ya da işte bizim toplumsal hayatımızla ilgili bazı meseleleri de zihninde çözümlüyor. Yeni insanlarla tanışıyor bu süreçte. Bazı insanlara saldırıyor hatta alenen. Bu yolculuk hali, bu kaçma hali bize güzel bir metin halinde sunulurken biz de kafamızın içinde bir zar atılıyor sürekli. Lan ben de mi gitsem, ben de mi yapsam diye ve ben gitsem neler olur acaba ile ilgili soruların cevaplarını Doppler bir şekilde birazcık da buluyor aslında. Doppler'in babasının ölümünden sonra özellikle yaşaması bu anlamsızlığı aklıma Erich Fromm'un bir şeyini getiriyor. Bir söylemin, itaat hakkında bir kitabındaydı sanırım. Ayağımızın altından çekilen anlam halılarından bahsediyor. Bu modern hayatta şu anda bir üzerinde tutunduğumuz, anlam arayacağımız çok bir şey yok ne yazık ki. Ancak eskiden yaşasaydık, atıyorum işte din, devlet, kilise, başka şeyler tutunabileceğimiz çok fazla değer varken bugüne geldiğimizde bu işte din, devlet, kilise ya da işte cami deyin ya da başka şeyler deyin, milliyetçilik de diyebilirsiniz buna. Bunların üzerinde tutunması gitgide zor hale geliyor. Çünkü bunların kimisinin ne kadar içini boşaltılmış, kimisinin ne kadar sömürüye açık, kimisinin ne kadar istismar edildiğini görmek bunlara olan inancımızı da bir şekilde zedelerken ben o zaman bu hayatta ne için yaşıyorumla ilgili bir soru geliyor akla ve anlam arayışı bireysel bir yere doğru evrilmeye başlıyor. Özellikle belli bir anlam temsil eden ebeveynlerin ölümü bizi o anlam arayışta daha derin çukurlara doğru itebilir. Doppler'in başına gelen de biraz bu açıkçası.
Dilim damağım kurudu arkadaşlar. Şimdi bulabildiğim ilk sodayı içiyorum. Dolayısıyla bu neymiş? Kızılay. Ama Beypazarı sodanın kesinlikle en iyi olduğunu söyle. Bu ne be? Gazoz bu ya. Bu gazoz. Bu ne bu? Önceden anlamıyordum diğer sodaları içip de gazoz diyenleri. Şimdi anladım arkadaşlar. Bu gazoz. Şimdi neden soda içiyorum video çekerken? Çünkü böyle gaz yapsın, video çekerken beni rahatsız etsin diye tabii ki. Hayatımın asıl amacı kendi mutluluğumu engellemek. <laughs> Tamam, şimdi benim kitapta asıl bahsetmek istediğim şey başarı kavramı. Bir pasaj okuyacağım. Özlemişim lan. Bir sürü şey yaptım. Çok başarılı oldum. Bok gibi başarılıydım. Yuvada başarılıydım, ilkokulda başarılıydım, ortaokulda başarılıydım, lisede iğrenç bir şekilde başarılıydım. Yalnızca derslerde değil, sosyal olarak da ineklemeden, bütün ders kitaplarını hatmetmeden başarılıydım. Biraz isyankar ve küstahtım, hocalara tavrım izin verilenin sınırındaydı. Ama yine beni diğerlerinden daha çok severlerdi. Bunu becerebilmenin şartı insanın sevimsiz bir şekilde çok başarılı olmasıdır diye düşünüyorum bugün. Başarılı bir öğrenciydim. Süper başarılı bir sevgilim oldu. Diğer bütün işlere on basan bir iş teklifi aldıktan sonra başarılı dostlarımın arasında başarılı bir şekilde evlendim. Sonra başarıyla büyüttüğümüz çocuklarımız oldu. Başarılı bir şekilde elden geçirdiğimiz bir ev aldık. Bütün bu başarıların ortasında yıllarca dolanıp durdum. Başarılarla yattım, başarılarla kalktım, başarılarla uyudum. Başarı soludum ve yavaş yavaş yaşamımı yitirdim. Şimdilerde olan bitene böyle bakıyorum. Allah çocuklarımı benim kadar başarılı olmaktan korusun. Bu pasajı okuduktan sonra dedim ki evet, bu kitap benim aradığım bazı sorulara da yanıt olacak. Yanıtlamasa bile bana doğru yolu gösterecek diye düşündüm. Bilmiyorum, sizi de etkilemişti. Dolayısıyla benim bu kitap bağlamında üzerine konuşmak istediğim şey aslında başarı. Şimdi şeyi düşünmenizi istiyorum. Başarılı olmak nedir yani? Nedir? Bir düşünelim başarılı olmak. Siz düşünürken ben de sodamı içeyim yeniden. Bir soda firması benimle irtibata geçti. Beypazarı duy beni, reklam alacağım buraya. 3-5 lira falan kazanayım bari soda param çıksın ya. Tamam. Neyse. Şimdi düşündük başarılı olmak kavramı. Aklımıza ilk gelenler ne oluyor genellikle? Toplum gözünde başarılı olmak. İlk başarılı dediğinizde sizin aklınıza ne geliyor? Benim kumaşıma işlenmiş şeyi söyleyeceğim. İşte evli, çocuklu, güzel bir iş sahibi, güzel bir araba, güzel bir ev. Böyle belli bir standartta bir şey geliyor başarılı olmak deyince. Bu benim başarılı kavramım değil. Ama başarılı deyince hemen arkasından oluşan görüntüler, imajlar bende bunlar. Toplumdaki birçok insanda da böyle olduğunu düşünüyorum ve kimisinde bunun temel başarı kavramı ve temel başarı ile ilgili bir imaj olduğunun bilincindeyim. Hem bireysel hem profesyonel deneyimden ötürü. İşte güzel mutfaklar, güzel arabalar, bol beğenili postlar, sahip olmanın böyle alameti farikası haline gelmiş markalar, bu markalarla çekilmiş fotoğraflar, videolar, size satılmak istenen o sahte ihtiyaç algısı oluşturmuş bazı şeylere sahip olmanız ve toplumda da çok sorun çıkartmamanız isteniyor. Aslında temel olarak başarılıdan kastımız bu. Sen sorun çıkarma, toplum düzeninde bozma, aile düzeninde bozma, huzursuzluk çıkarma, tadımızı kaçırma diyor yani kısaca. Başarılı deyince aklımıza bu geliyor.
Şimdi bu sahip olunan ya da bu başarıyla ilgili söylediğim şeyleri düşündüğünüzde aslında bunlar tabii ki içinde kendi isteğimiz de var. Yani kim aile sahibi olmak istemez, kim rahat bir arabaya binmek istemez, kim daha güzel bir evde oturmak istemez. Ancak bazı istekleri, bazı motivasyonları düşündüğümüzde bunların ne kadarı içimizden kaynaklanan bir şeyden geliyor, ne kadarı dıştan oluyor. Bunu bir düşünüp bir tartmak lazım. Başarı biraz da sahip olduğunuz şeylerle de ölçülüyor ne yazık ki hayatta. Ve sahip olmanın da bir sonu yok. Her zaman daha güzel bir araba, her zaman daha güzel ev, her zaman daha güzel bir iş olabilir. Her zaman daha fazla para kazanabilirsiniz. Daha fazlası her zaman varken o başarı dediğiniz şey nedir? Bunu sadece sahip olmakla da ilgili değil, şu bağlamda da düşünebiliriz. Yani her zaman daha fazla akademik çalışma da yapabilirsiniz mesela. Yani hayat her zaman bir sonraki aşamaya kadar olan bir engelden mi ibaret? Hiç rölantide gitmek yok mu? Hiç hayatı hayat için yaşamak yok mu? Her zaman bir engel, bir başarı, bir engel, bir başarı, böyle mi ilerlemek gerekiyor? Tekrardan sahip olmakla ilgili yere dönmek istiyorum ben. Şimdi çok fazla başarıdan bahsettim. Başarı kavramının birazcık böyle kişisel olarak çok farklı dallara ayrıldı ve toplumsal olarak da başka şeylerin içine sızdırıldı, karıştırıldı, böyle bir yumak olduğunu düşünüyorum ben. Dolayısıyla bunun içi boşaltılmış, anlam kaybına uğramış bir şey olduğunu düşünüyorum. Nedir başarı? Daha derinlemesine düşünelim. Etrafımızda sevdiklerimiz varken ölmek mi? Olabilir. Sevdiğimiz bir işte çalışmak mı? Olabilir. Sınavı geçmek mi? Olabilir. Bir BMW'ye sahip olmak mı? Olabilir. Çocuklarımızı okutmak için tarla satmak mı? Pekala. Çocuklarımız rahat bir hayat sürsün diye tarla satmak mı? Bu da olabilir. O zaman yaptığımız her şey bir şekilde başarı <laughs> sayılabiliyorsa hedeflerimiz, o zaman biz bunun şeyini nasıl kuracağız, dengesini? Yani ben bir şeye sahip olmak istiyorsam ya da bir şeyi elde etmek istiyorsam bunun gerçekten samimi bir şekilde kişisel bir şeyden kaynaklandığını nereden anlayabilirim? Ben biraz şöyle olduğunu düşünüyorum. Tamamen şahsi düşüncem. Gerçekten samimi biçimde böyle içten bir ruhsal enerjiyle elde ettiğiniz, sahip olduğunuzda size sahip olmayacak kazanımlar bence başarıyla ilişkilendirilebilir. Bu benim için özellikle o sahip olduğunuzda size sahip olmayacak kısmı çok önemli. Çünkü o zaman siz o şeyi elde etmiş olmuyorsunuz, o şey size elde etmiş oluyor ve bir esaret başlıyor bu noktada. Mesela çok sevdiğiniz, çok istediğiniz bir işe girdiğinizi düşünün. Çok istiyorsunuz. O işe girdiniz ve bakıyorsunuz ki bütün hayatınız o işten ibaret olmaya başlıyor. Arkadaşlarınızı, evinizi, ailenizi, kendinizi de haz görmeye başlıyorsunuz işe girdiğinizden ötürü. O zaman o şey belki de bir başarı değildir de başka bir şey olabilir. Çünkü artık siz onun esiri oluyorsunuz. Yani bir esir olmak da çok ciddi bir başarı sayılmaz. Sahip olduğumuz şeylerin bize sahip olmasıyla ilgili bir şeyden bahsedeceğim ve bunun başarı kavramını ne kadar değiştirdiğinden bahsedeceğim kısaca. Kendi hayatımı örnek vererek, çünkü bir tek kendi hayatımı yaşadım. Yaşıyorum da, ölmedim. Ölmedim. Şöyle, Instagram'da ben işte tıp dünyası ile ilgili böyle videolar yapıyorum ufak ufak. Bunlar biraz popülerliğe kavuştuktan sonra Kendimde şunu fark ettim. Evet, bu kadar popüler olmak güzel, insanlara bir şeyler anlatmak güzel, insanları eğlendirmek de çok güzel. Ancak bir noktadan sonra, özellikle böyle bir iki aydan sonra falan sayılara çok bakmaya başladığımı fark ettim. Yani ne sayısı bu? İşte Instagram'daki üye sayısı. Yani takipçi sayısı, üye değil. Sonuçta bu takipçi sayısının artışı, hani günümüz dünyasında artış her zaman büyümek ve iyi bir şey anlamına denk geliyor. Bu da başarıya tabii ki götürüyor bize. Instagram'da başarılıysanız yaptığınız videolarla sürekli takipçi sayınız artar. Ve ben bu sayılara bir yerden sonra bakmak için Instagram'a girdiğimi fark ettim. Ne kadar çok kişi acaba bakıyor, ne kadar çok kişi acaba beni takip etmiş diye girmeye başladığımı fark ettim. O zaman bu elde ettiğim şeyin beni biraz elde ettiğini fark ettim. Hatta bu sayılara endeksli videolar mı yapsam diye düşünmeye başladım. İnsanlar videoları az beğenir, çok beğenir, ona göre bir şeyler mi yapayım diye düşüncelere girdim. Bunun için de sonrasında birazcık açıkçası zor sıyrıldım ve o şeyin böyle açıkçası birazcık esaretinden kurtulduğumu sonrasında fark ettim. Yani ben o şeyi elde ettim, belli bir popülerlik. Sonra o popülerlik bana sahip olduktan sonra bence artık o bir başarı değil, o bir esaret oluyor. Dolayısıyla elde ettiğimiz kazanımlar eğer bize sahip olmuyorsa ben onu başarı olarak adlandırıyorum. Biraz böyle soyut bir kavram olduğunun da farkındayım. Biraz da boş yapıyorum işte ya, ne yapayım? Boş yapacağım arkadaşlar. Yine Erich Fromm'un bir kitabında bahsediyordu. Neydi ya? Hani böyle işte motivasyonel videolar vardır. İşte şu işi kurdu, bu kadar para kazandı, bu bunu yaptı, şunu yaptı, şöyle yaptı falan diye böyle motivasyonel şeyler vardır. Hani böyle bize aktif olmak, hayata yönelik işte alıcı olmak, yırtıcı olmaktan bahseden videolar. Erich Fromm'un kitabında şundan bahsediyordu. Dışarıdan aktif olarak gördüğümüz, enerjik olarak gördüğümüz bireyler tam tersine tanımadıkları güdüleri, tanımadıkları motivasyonlar peşinden koştukları için aslında o kadar da aktif sayılmazlar çünkü özgür değildirler. Sürekli büyümenin, sürekli paranın, sürekli gücün, sürekli şöhretin, sürekli popülerliğin peşinden koşarak bir şeyler yaparsanız dışarıdan aktifmiş gibi gözükürsünüz. Ama aslında ruhsal dünyanızda bilmediğiniz, tanımadığınız güçler tarafından yönlendiriliyorsanız bunu ne kadar aktiftir, ne kadar özgürdür onu da bir düşünmek lazım. Ve bunlar neticesinde elde ettiğiniz şey ne kadar sizin için başarı sayılabilir, onu da üzerine bir düşünmek lazım. Yani hayatın kendisi bizi başarılı olmaya doğru itiyor. Başarılı olanları da yine başka alanlara spesifik olarak yönlendiriyor. Sürekli bir başarı döngüsünde dönüp dönüp durmamızı istiyor. Kitapta Doppler bu döngüden çıkıyor ve kendi macerasına atılıyor. Hayatı hayat için yaşamaya başlıyor. Yani en nihayetinde Doppler bizi neyin önemli olduğunu düşünmeye itiyor. Üzerine aslında konuşabilecek çok fazla alanı var yine kitabın. Çünkü ben sadece başarı konusundan bahsettim. Tüketimden bahsedebiliriz, aile kavramından bahsedebiliriz, işte politikadan bahsedebiliriz. Çok fazla alandan bahsedebiliriz kitap üzerine. Ben bunun üzerine konuştum. Ancak başka fikri olan varsa yorumlarda da yazabilir, bana da yazabilir.
Kitaba puanım 5. 5 üzerinden 5. Bu sefer de yine doğru söyledim. Şuraya bir yere yaz. Şuraya. Kitaba puanım 5 üzerinden 5. Zaten kısa bir kitap. Yaklaşık 90 küsür sayfalık. Bence bir çırpıda okunup çok fazla üzerine düşünebilecek bir kitap olduğu için şiddetle ama şiddetle tavsiye ediyorum. Lütfen okuyunuz. Öyleyse hoşça kalın. İyi okumalar, sevgiler. Lan hep videoların sonunda şey demeyi unutuyorum. Arkadaşlar işte beğendiyseniz takip edin, yorum yapın, paylaşın demeyi unutuyorum. Yine unuttum, video bitti. Videonun bu kısmına kadar izleyen zaten takip edenler olduğu için dolayısıyla yine kaldık baş başa. O zaman suyumuzu içelim. Şerefe.